Ee, evet, etütleri ufak ufak e, biraz videolarla egzersiz gibi e, çekeyim dedim arkadaşlar. E, nasıl çekeceğiz? Şu yine böyle olur mu içerisindeki bozlak etütleri. E, bunları ayrıca parmaklarınızı da e, çalıştırmak için çalın diye ağırdan size e, göstereceğim. Şu şekilde La, evet, on birinci, e, onuncu ve on birinci perdeler biliyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, La, on bir, si bemol. Şu şekilde üçüncü parmağımı aldım. Evet, tellerim biraz eskidi, kusura bakmayın. Değiştireceğim en kısa zamanda şu. La, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Tekrar alıyorum. La, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Tekrar alıyorum. La, sol, la, si, la, si, sol, la. Evet, la, si, la, si iki tane. La, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Tekrar alacağım. La, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re. La, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Evet. Ee, bu bölümü sadece böyle çalışın. Hatta bir de şunu yapıyordum ben. La, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, fa deyip re, mi, fa, sıfır, bir, iki deyip bire, yani sole birinci parmağımı alıp tekrar re, mi, fa, sol, bir, birinci parmağımla sole gelip tekrar la'ya başlayabiliriz. Şu şekilde la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, fa, sol, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, fa, sol, la, sol, la, si, la, Si. La, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re şeklinde de bakabilirsiniz. Hemen geldik ikinci otuz ikilik neydi? Si, la, si, do, re, mi, fa, sol. Si, la, si bemol ile yine. Si, la, si, do orta telde başlıyoruz. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol. Tekrar alacağım. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol. Üç, dört. İkinci parmak orta tel si bemol. Si, la, si, do. Dördüncü parmak. Si, la, si, do, si, la, si, do, si, la, si, do. Ağır ağır ilk önce. Bu şekilde gidin. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol dedim. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol'den sonra yine la, si, la, alt üst alt, sol alttan geliyor. La, si, la, sol. Buraya dikkat. La, si, la, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do. Beşi kullandım. Si ya da dördü de kullanabilirim. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. Üç. Hep tezene alt üst gidiyor arkadaşlar. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, fa, mi, re, do, si. Evet Cihangir, bu egzersizleri de senin için hazırlıyorum. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. Üç, dört. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. Üç, dört. Bakın dördü de alabilirsiniz. Si, si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si dedim. Evet, ikinci etüdü de baktık. Şimdi la, si, do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. Üç, dört. La, si, do, re, mi, fa, mi, re. Bakın do'yu beşle aldım bu sefer. Neden? Do'dan sonra hemen re var. La, si, do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. Üç, dört. La, si, do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la.
üç, dört. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. üç, dört. La, si, do, re, mi, fa, mi, re, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la dedim. Üçüncü etüdü de geriye e, bıraktıktan sonra bir de şunu yapalım. Sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re yapalım. Sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re yapalım. Sol, la, si, la, si, sol, la, üç, dört. Sol, la, si, la, si, sol, la, üç, dört. Sol, la, si, la, si, sol, la. Bu arada e, hocamın altmış değil doksan türkülük kitabıymış. E, videoda dikkatimi çekti. Yanlış söylemişim. Uydurmuşum daha doğrusu. Sol, la, si, la, si, sol, la, üç, dört. Sol, la, si, la, si, sol, la. Sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re. Tekrar alalım. Sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re. üç, dört. Sol, la, si. Bakın sol, la, si derken Maltepe kalıbıyla başlıyorum. otuz ikilik gidiyor ama başta on altılık var. O on altılıkları da lütfen es geçmeyeceksiniz. Ee, ta, ta, ta diye başlıyor. Ta, ta, ta. Nerede başlıyor bu? Ee, yine böyle olur mu da e, ama e, en son satırda sol, la, si. Maltepe kalıbı gibi. Sol, pardon. Sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re. Sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re. Bir daha alın. Sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re. Sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re şeklinde lütfen bunları da egzersiz mahiyetinde oturup tek tek bakın, isterseniz yazın, bir kağıda da yazabilirsiniz.
Şeklinde, e, çalışabilirsiniz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. on sekiz Nisan Cumartesi gününü de böyle güzel bir türküyle bitiriyoruz. İyi akşamlar.